Sayın Cumhurbaşkanımızı göremeyen gözler kördür. Sayın Cumhurbaşkanımızı duyamayan kulaklar sağırdır. Yapmış olduğu hizmetlerden hem faydalanıp daha sonra da bunlara e, nankörlük edenler de ne yazık ki bu milletin evladıdır. Ne yazık ki Millet İttifakı'nda tercihini yer almaya çalışmaktadır. Yani yukarıdakiler Millet İttifakı'nın neferleri aşağıya doğru inerken, yani seçmene doğru giderken o kadar bini bin para yalanlar, o kadar bini bin, bin para kumpaslar, hilelerle gidiyorlar ki ve bu milletten artık o kadar e, çekinmez hale gelmişler ki, rezilliği kendilerine o kadar yakıştırmışlar ki yalan söylemekten utanmıyorlar. Bunlar belalar. Kara belalar bunlar.
Evet.
Hatta ki birisi beyaz bela, birisi kara bela, birisi iyi bela, birisi gelecekteki bela, birisi deva diye bela, birisi sözde cumhuriyetçi bir bela. Bunlar bu e, kamuflaja girmiş belalar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin adliyedeki bir hakimin vermiş olduğu karar Türk milleti adına veriliyorsa bu demek değil ki sen bu siyasette bunu e, buna kara çalacaksın. Buna bela olacaksın. Bu milletin başına bela olanları bakın geçmişte yaptık. Hata yaptık. Ne olur şimdi hata yapmayalım. İdam kararı gelmesi lazım. Bakın yaşatmak için idam kararı gelmesi lazım. Bölücü Ermenileri sınır dışı etmemiz lazım. Derhal. Tehcir kararı var. C H P'nin yapmış olduğu, Atatürk'ün çıkarmış olduğu tehcir kararı var. Hadi uygulayalım. Neden bölücü Ermeniler Atatürk'e çok düşman? Neden bugün bölücü Ermeniler C H P Genel Merkezi'nde şampanya patlatıyor? İntikamlarını almışlar adamlar. Atatürk'ten intikamını aldılar mı? Zaten yönetim orada.
Yani merakımdan soruyorum.
Hayır hayır, yönetim zaten onların elinde. Ey bölücü Ermeniler, adam olun ya. İnsan olun. Mert olun, namertlik yapmayın. Benim Müslüman Kürt kardeşlerim üzerinden bizimle savaşmayın. Benim Müslüman Alevi kardeşlerimin isimleri ve mezhepleri, duruşları üzerinden bizimle savaşmayın. Adam olun adam biraz. C H P'nin genel merkezine gidip orada yuvalanıp da Türk devletine, milletine savaş açmayın. Ya mert olun. Osmanlı Devleti zaten cephede savaşırken sizin ne kadar delikanlı olduğunuzu biz gördük işte. Gittiniz kadınlara, gittiniz çocuklara, gittiniz yaşlılara savaş açtınız. Arkadan vurdunuz siz Osmanlı'yı arkadan. Sizler Osmanlı'yı arkadan vurdunuz. Ne zalimlikler yaptınız. Biz sizin ta bin yıl önceki halinizi biliriz. Biz sizin mayanızı biliriz. Biz sizin ciğerinizi biliriz, ciğerinizi. Sizin kim olduğunuzu biliriz. Bu lafların bölücü Ermenilere. Bölücü Erme- olmayan Ermeniler yine üzerine alınmasın.
Bunu hasreten o saygıdan dolayı sürekli söyleyeceğim. Şimdi gelmişler, geçmişler, üniversitelerden diploma almışlar. Bütün üniversitedeki öğretim görevlerin çoğu bölücü Ermenidir. Hiç kusura bak, zıplamayın, zıplamayın. Açıklayacağız, zıplamayın. Kim olduklarınızı biliyoruz siz, biliyoruz. Bu milletin çoluk çocuğunu ne hale getirdiniz bilmiyor muyuz ya? Ha? Öğretim, sen hocaydın değil mi? Eğiticiydin. Dinsizliği aşıladınız.
Aynen.
Kız çocuklarını insanlar size güvendi gönderdi.
Boğaziçi Üniversitesi olayları sıcak.
Onları istismar ettiniz. Ayıp değil mi? Bu milletin evlatlarına bunları nasıl reva gördünüz? Türkiye'de size bir ya alan verildi, lojmanlar verildi, devasa bütçeler, paralar ayrıldı, maaşlar verildi. Allah belanızı versin sizin. Zehri zıkkım olsun bu vatanın, milletin ekmeği size. Hem geldi bu milletin imkanlarını aldı, kullandınız, hem de nankörlük ettiniz, yediğiniz kaba pislediniz siz, pislediniz. Hesap sorma zamanı geldi. Yerken içerken değil, hesabı öderken biz sizin kim olduğunuzu ifşa edeceğiz. Bunları sınır dışı edeceğiz. Allah bize bu fırsatı versin ya Rabbi.
Önce Suriyelilerden evvel bunların sınır dışı edilmesi gerekiyor.
Bunlar, hayır, önce bölücü Ermeniler sınır dışı edilecek, Suriye'ye onlar gidecek. Irak'a onlar gidecek. Gitsin P K K'ya karışsınlar, bıraksınlar kravatı. Türkiye'de kravat takıp bize haydutluk yapmaya yeter. Yeter ya. Yazık günah değil mi şu insanlara? Ya bu garibin, Murad'ın, Ahmet'in, Fatma'nın ya suçu nedir? Ey devletimi idare edenler! Artık hadi. Sınır dışı edin şunları. Gitsinler adam gibi terörist. Terörist, yani kravatlı terörist istemiyoruz biz. Mecliste terörist istemiyoruz. Türk milletinin e, neferiyiz biz.
Evet.
Türk devletinden talebimiz budur.